Selam, ben Jacky. Bugün sizlerle CS2'de tamamen kırmızı bir envanter dizeceğiz. Ekranın sol üst köşesinde ürünün adı, kondisyonu ve fiyatları yer alıyor olacak. Gelin başlayalım. İlk skinimiz USP-S kanayan kenar. Görevde kullanılmış. Kırmızının yoğun olduğu bir skin, fiyatı da gayet uygun. Gerçekten temiz bir görünüşü var. Motor kontrolden daha iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden onu listeye koymadım. Sıradaki skinimiz Çift Beretta Panter. Görevde kullanılmış kondisyonunda. Siyah ve kırmızı gayet güzel yakışıyor bu silaha. Fiyatı da gayet uygun. Kırmızı envanter diziyorsak kesinlikle kullanmak istediğimiz bir skin. Sıradaki silahımız P250 Nevermore. Az aşınmış kondisyonunda. Fiyatı gayet uygun. Kesinlikle her bütçenin alabileceği bir skin. Kendim de kullanıyorum zaten. Mor ve kırmızının yoğun olduğu bir skin. Gayet temiz, çiziği yok denecek kadar az. Kesinlikle tavsiye ederim. Sıradaki skinimiz Five-SeveN Şehir Tehlikesi, az aşınmış. Bu da P250 gibi az aşınmış kondisyonda ve çiziği neredeyse yok denecek kadar az. Kırmızı envanter diziyorsak bence ilk tercihimiz 5-7'da şehir tehlikesi olmalı. Çünkü gayet temiz, gayet göze hoş görünen bir silah. Bir sonraki tabancamız Desert Eagle Kızılağ. Görevde kullanılmış. Fiyatı biraz yüksek kalabilir diğer skinlere nazaran ama görünüşü gayet güzel ve bu fiyata bulunabilecek en iyi kırmızı Deagle skini diyebilirim. Sıradaki silahımız Glock 18 Elma Şekeri az aşınmış. 2 dolarlık bir fiyat etiketine sahip bu skin tam bir fiyat performans ürünü ve gerçekten çok temiz görünüyor. Çiziği yok denecek kadar az, kesinlikle sticker craftları için mükemmel bir tercih. Size de tavsiye ediyorum. Sıradaki silahımız Tec-9 yeniden giriş, az aşınmış. Bu fiyata bulabileceğimiz en iyi Tec-9'lardan biri olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü üstündeki alev motifleri olsun, renklerin uyumu olsun gerçekten çok güzel bir skin. Kesinlikle envanterinize bulunması gerektiğini düşünüyorum. Sıradaki silahımız XM1014 Sükunet. Görevde kullanılmış. Çiziği çok fazla, fiyatı da biraz pahalı olabilir ama bu silaha kırmızı skin bulmak gerçekten zor. Aralarında en iyisi bu. Sıradaki silahımız Nova Elma Şekeri, fabrikadan yeni çıkmış. Bütçe dostu kırmızı envanterlerin bir numaralı tercihi elma şekeri skinleri oluyor genelde. Gördüğünüz üzere herhangi bir çiziği yok. Gayet güzel, tertemiz bir skin. Sıradaki silahımız MP7 Solgun az aşınmış. 4,5 dolar gibi fiyat etiketine sahip Steam üzerinde, gayet uygun ve güzel bir skin. Bu silahı kırmızı skin bulmak gerçekten zor. Tabii ki alternatifleri var ama 40 dolar gibi fiyat bandına çıktığı için ve çizikleri dahi çok olduğu için gerek duymadım. Bence tam bir fiyat performans ürünü.
Sıradaki silahımız MP9 Yakut Zehirli Dart. Az aşınmış kondisyonunda. Yaklaşık 4 dolar gibi fiyatı var ve MP9 için gerçekten kırmızı skin bulmak çok zor. Aralarında en çok kırmızıya benzeyen buydu. Ben de o yüzden bunu tercih ettim. Biraz çizikleri var ama görünüşü bence gayet güzel. Sıradaki silahımız MAC-10 Elma Şekeri. Fabrikadan yeni çıkmış kondisyonunda. Tamamen kırmızı bir skin. 60 centlik bir fiyat etiketine sahip. Gerçekten tertemiz bir skin. Çiziği zaten yok. Ve yine bu da Glock'ta olduğu gibi sticker craftlarını gayet güzel taşıyabilen bir skin. Sıradaki silahımız FAMAS Valance. Görevde kullanılmış, yaklaşık 5,5 dolar gibi fiyatı var ve görünüşü gayet temiz. Üstünde bir tane çizik dahi yok neredeyse. Bu fiyata bulunabilecek en iyi kırmızı skinlerden biri. Sıradaki silahımız SSG, bazılarının deyimiyle Scout. Kızıltaş görevde kullanılmış. Fiyatı çok yüksek ama bulabildiğim kırmızı skin buydu bu silah için. 15 dolar bu skin için bence biraz pahalı ama yine de kırmızı envanter deyince de mecbur kırmızı skin koymak zorundayız. O yüzden Kızıltaş en iyi tercih olabilir. Sıradaki silahımız AWP kırmızı çizgi. Görevde kullanılmış. Listemizin şu ana kadar en yüksek fiyat etiketine sahip skin'i ama bu fiyata bulunabilecek en iyi skinlerden biri. AWP'ye çok yakışıyor. Kırmızı çizgiyi zaten severiz. Kesinlikle envanterinizde olması gereken bir ürün. Sıradaki silahımız Galil AR Connection. Görevde kullanılmış. Bu fiyata mükemmel bir skin. CS 1.6 esintileri taşıyan gayet temiz bir skin. Çizikleri var tabii ki ama fiyatı da gayet uygun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sıradaki silahımız M4A1-S Karabasan, fabrikadan yeni çıkmış. Tam bir fiyat performans ürünü bir skin ve bu silahın savaş görmüşünde de renginin değiştiğini unutmayalım lütfen. Dilerseniz onu da tercih edebilirsiniz. Ekranın sağ üst köşesine ekliyorum onu da. Sıradaki silahımız M4A4 Zalim Daimyo, görevde kullanılmış. Kırmızı envanter deyince koymasak olmazdı. Bu fiyata gerçekten çok güzel bir skin ve stickerları da çok iyi taşıdığını söyleyebilirim. 5 tane kırmızı stickerla gerçekten çok hoş duruyor. Craft yapmaya da gayet müsait. Sıradaki silahımız AK-47 kırmızı çizgi, görevde kullanılmış. AWP'de olduğu gibi burada da kırmızı çizgiyi tercih ettim. Çünkü ikisi gerçekten çok uyumlu ve kırmızı envanterimize çok yakışıyorlar. 5 tane kırmızı sticker takarak daha da güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Ve geldik bıçak ve eldivene. Envanterimizin en önemli iki kısmı. Bıçak olarak kancalı bıçak Kızıl'a görevde kullanılmış tercih ettim. Çünkü eldivenlerimize hem uyumlu hem de fiyat performans olarak gayet güzel bir bıçak. Eldivenler için sürücü eldivenleri kırmızı rezan görevde kullanılmışı tercih ettim. Çünkü kırmızı envanterimize gerçekten güzel bir uyum sağlıyor. Tabii ki daha iyi eldivenler var ama onların fiyatları gerçekten çok yüksek olduğu için çok fazla uçmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Ve bu yüzden bu ikiliyi birbirine bağladım. 450 dolarlık envanter videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.